Diyor ki şeyh, birincisinde diyor ki insanlardan bazıları bir ve tek olarak yalnızca Allah'a ibadet ederler ama şirki inkar etmez ve şirk ehline de düşmanlık göstermezler. Bakın bizim sürekli dillendirdiğimiz meselelerden bir tanesi. Yani bu adamlar Allah'a ibadet ederler, Allah'a şirk koşmadığını iddia ederler ama şirki inkar etmezler ve ne yapmazlar? Bununla beraber ehline de düşmanlık beslemezler. Çok var böyle piyasada adamlar. Çok. Diyorsun ki niye tekfir etmiyorsun? Tekfir benim işim değil diyor. Tamam, tekfir senin işin değil de bu adamın itikadı bozuk ama bu adam Allah ve Resulüne küfrediyor dediğin zaman ya beni ilgilendirmez diyor mesela. Bakın şeyh hepsi bugün günümüzdeki insanların şekillerini tek tek anlatacak. İlki buydu. Yani bu adam ne yapıyor? Bu adam bir tek olarak yalnızca Allah'a ibadet ediyor ama şirki inkar etmiyor ve şirki inkar etmediği gibi ehline de düşmanlık etmiyor. Bak bu adam yanlış adamlardan bir tanesi. Yani dini anlamayan şahıslardan bir tanesi. İkincisini zikrediyor şeyh. Din asıllarından bahsederken, insanlar çeşit çeşittir derken diyor ki bazıları da vardır ki onlara düşmanlık ederler ama tekfir etmezler. Yani der ki mesela böyle alakasız alakasız teviller getirirler. Ya Allah Azze ve Celle bana inkar etmeyi emretmiş ama tekfir etmeyi emretmemiş. Allah Azze ve Celle bana beri olmayı emretmiş ama kafir dememiş. Ondan dolayı ben böyle demem diyor. Böyle alakasız alakasız teviller getiriyor. Tabi bunların hepsine tek tek cevap veremeyeceğiz. Sadece anlatmak gayesiyle böyle örnekler veriyorum. Bu da nedir? Bu da dini anlayamayan insanlardan bir tanesi. Üçüncü bir çeşit bazı insanlar vardır ki tevhidi sevmezler ama ona buğz da etmezler. Yani ne tevhid ehlini seviyor ne tevhidi seviyor. Ancak ne yapıyor kendisi? Kendisi buğz da etmiyor. Yani ne şiş yansın ne kebap. Yani ben ne ona göre giderim ne buna göre giderim. Evet ben tevhidi çok sevmiyorum, sizinle beraber olmuyorum. Bunun için bir şey yapmıyorum ama buğz da etmiyorum kardeşim. Yani beni de anlayın yani demek istiyor bu şahıs. Bu da nedir? Bu da dini anlamayan üçüncü grup insan. Dördüncü bir grup insan vardır ki bunlar da ne yapar? Tevhid ehlini tekfir ederler ve tevhidin salihlere sövmek olduğunu iddia ederler. Bakın yani bunlar ne yapıyorlar? Bunlar tevhid ehlini tekfir ediyorlar. Aynı bugün günümüzdeki kendilerine işte selefiyim diyen aslında telef olmuş, hayatları telef olmuş, gerçek Müslümanlara, hakkı söyleyen Müslümanlara şunu söyleyen insanlar. Ne diyorlar mesela? Diyorlar ki Bunlar diyorlar hariciler diyorlar. Bunlar radikaller diyorlar. Ve ne yapıyorlar? Bizi tekfir ediyorlar. Yani kendileri küfürlerin içinde yüzerken kendileri bize ne yapıyorlar? Kendileri bize şirk isnat ediyorlar. Neymiş? Biz hariciymişiz. Neymiş? Bizim gibi insanlar hariciymiş. Ve bununla beraber ne yaparlar bunlar? Bunlar işte haricilerle alakalı hadisleri getirirler ve işte Müslümanları tekfir ederler. Ondan sonra ne yaparlar? Bunlar tevhidin salihlere sövmek olduğunu iddia ederler. Yani sen iyi adamlara, salihlere söv, tamam senin tevhidin gerçekleşmiştir zannederler. Aynı bugün günümüzdeki satılmış olan, telef olan insanlar gibi. Evet. Beşinci çeşit insan vardır ki bunlar da ne derler? Bazıları şirke buğz etmezler ama ona da sevgi beslemezler. Yani bu da farklı bir çeşit insan. Yani şirke buğz etmez ve buğz etmediği gibi onu da sevmez. Tamam da kardeş, yani şirke buğz etmesen senin İslam'ın, senin dinin nasıl açığa çıksın? Bugün mesela adamlar ne yapıyorlar? Adamlar müşriklerle oturuyorlar, kalkıyorlar ve şirk ehliyle oturup kalkıyorlar. Öyle değil mi? Buğz etmiyorlar ve bununla beraber de sevmediklerini iddia ediyorlar. Bu da başka çeşit insandır. Bazıları da ne şirki bilirler ne de onu inkar ederler. Zaten bu nedir kardeşler? Bu toplumun çokça içine düştüğü problemlerden bir tanesi. Yani bunlar ne biliyorlar ne inkar ediyorlar. Zaten bilmezsen inkar edemezsin. Bilmezsen inkar edemezsin. Zaten başından sonuna kadar anlattığımız mesele bu. Yani kelime-i tevhidin öneminden bahsediyoruz. Bilinmesi gerektiğinden bahsediyoruz. Bazıları da ne tevhidi bilirler ne de onu inkar ederler. Yani tevhidi bilmiyorlar. Şirki bilmedikleri gibi onu da inkar etmezler. Yani yukarıda zikrettiğim kişiler bunlar tevhidi bildiğini zannederler ama şirki bilmezler. Aynı bugün günümüzdeki toplum gibi. Yani ne yapıyorlar mesela onlar? Yukarıda 6. çeşit insan. Bunlar iman ettiklerini zannediyorlar. Ancak bununla beraber hiç iman etmemişler. Değil mi? İman etmemişler. Şirki de bilmiyorlar. Şirki de bilmedikleri için onu da inkar edemiyorlar otomatikmen. 7. kısım insan ise kardeşler, burası da çok önemli. Bazıları ki bu en tehlikeli türdür diyor şeyh. En tehlikelileri bunlardır. Tevhid ile amel eder. Zaten biraz önce bizim anlattığımız mesele de buydu. Hani en tehlikeli batıl, hakka en yakın olan batıldır demiştik. Şeyh de bunu söylüyor zaten. Bazıları ki bu en tehlikeli türdür. Tevhid ile amel ederler ancak onun kadrini bilmezler.
Kıymetini bilmezler. Onu terk edenlere buğz etmez, onları tekfir etmezler. Yani tekfirde problemli olan insanlar, münafık gibi davranan insanlar. Yeri geldiği zaman Müslüman kardeşini satan ama tevhidle bununla beraber amel ettiğini zanneden insanlar. Eğer ki tevhidin kıymetini bilselerdi ne yaparlardı? Onun ehlini severlerdi. Ona düşmanlık edenleri tekfir ederdi. Ve onlara da buğz ederdi. Ancak bu şahıslar bunu yapmıyor. Yani şeyhin bahsettiği bu şahıslar bizim içimizde olan insanlar. Bakın bizim içimizde olan, bizim yakınımızda olan insanlar. Bunlar en tehlikeli olanlardır diyor. Neden? Çünkü bunlar neredeyse münafık gibiler. Tevhid ile amel eder ancak bunun kadrini, kıymetini bilmezler. Onu terk edenlere buğz etmezler, onlardan nefret etmezler, onları tekfir etmezler. Bu da en tehlikeli olandır diyor Muhammed bin Abdülvahhab 8. olarak. 9.sü ise bazıları şirki terk eder, onu kerih görür ama onun kıymetini, hakikatini ve mahiyetini bilmezler. Şirk ehline düşmanlık etmez ve onları da tekfir etmezler. Bu da nedir? Bu da 9. çeşit insandır. Tabi dokuzuncusunu bir daha tekrar edeyim inşallah. Hani akıllarda kalsın. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Ufak tefek ayrıntılar var. Dokuzuncusu şuydu. Bazıları var ki şirki terk eder. Onu kerih görür. Bakın şirki terk ediyor. Onu kerih görüyor. Onun kadrini, hakikatini ve mahiyetini de bilmiyor. Bilmiyor yani şirkin ne olduğunu bilmiyor. Tabi şirkin ne olduğunu bilmezsen ne olur kardeşler? Düşersin. Ehlini de tekfir edemezsin. Neden? Şeyh de devamında diyor ki zaten şirk ehline düşmanlık etmez ve onları tekfir etmez. Neden? Çünkü şirki terk eder. Onu kerih görür. Onu sevmez. Ancak şirkin ne olduğunu bilmediği için ehlini tekfir etmez. Ona buğz edemez. Ettiğini zanneder sadece. Dokuzuncusu da buydu. Tabi bunların hepsini şeyh sıralıyor ve en son ne diyor ki işte bunlar nebilerin getirdiği Allah Azze ve Celle'nin dinine muhalefet eden kimselerdir. Yani peygamberler kelime-i tevhidi getirdiler. İşte bu saydığım insanlar kelime-i tevhide muhalefet eden insan türleridir. Dedim ya kardeşler, normalde bunun üzerinde uzun uzadıya durmak lazım. Her bir meselenin üzerinde uzun uzadıya durmak lazım. Çünkü bunların hepsinin örnekleri çevremizde çokça mevcuttur. Ondan dolayı örnek verilerek anlatılsa daha iyi anlaşılır. Kafada daha da iyi kalır.
Ancak şunu bilmekte fayda var. En azından dinin asılları nedir diye bir soru sorulsa şunu diyebiliriz ki dinin asılları zaten kelime-i tevhidin içinde yer alan şeylerdir. Asli olan imanın içine giren şeyler bu dinin asıllarıdır. Şeyh iki tanesini zikrediyor. Zaten hepsi bunların içinde mevcuttur kardeşler. Hepsi bunların içinde bir nevi mevcuttur. Ne dedi? Dedi ki birincisi hiçbir ortağı söz konusu olmaksızın bir ve tek olan Allah'a ibadet etmeyi emretmek, buna davet etmek, bu uğurda dostluk etmek ve onu terk edeni tekfir etmek dedi. İkincisinde ise dedi ki ibadette Allah'a şirk koşmaktan sakındırmak. Bakın, şirk koşmaktan sakındırmak, dikkat edin. Bu konuda tavizsiz ve sert bir tutum takınmak ve bu uğurda düşmanlık etmek ve şirk işleyeni de tekfir etmektir. Yani kardeşler zaten dinin temelleri Allah'a iman ve tağutu reddetmektir. Allah'a imanın içinde asli imanın içindeki her şey mevcuttur. Mesela örnek vereyim, namaz terki küfür ise bunu yapınca imanını yerine getiriyor isen işte bu dinin asıllarındandır. Senin bunu yapman lazım. Çünkü bunu terk ettiğin zaman bu nedir? Bu sahabenin icmasına göre küfürdür kardeşler. O zaman bu nedir? Bu dinin asıllarındandır. Ve bu da Allah'a imanın içindedir. La ilahe illa Allah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur dediğin zaman hepsi bunun içinde mevcuttur kardeşler. Ve bunun dışında kalanları tekfir etmen. Mesela haramlara buğz etmen, şirke daha çok buğz etmen, nefret etmen, tekfir etmen ehlini, onlardan beri olman, onlara düşmanlık etmen. Onun ehlini ise, yani kelime-i tevhidin ehlini ise onu sevmen, ona dostluk etmen, ona yardım etmen, onun davetine destek vermen. İşte bunlar nedir hepsi? Bunlar hepsi asli imanın içinde olan meselelerdir. Ama sen paralel olarak onu ona, onu da ona yaparsan işte bu nedir? İşte bu da kelime-i tevhidi bozan amellerdendir diyebiliriz kardeşler. Tabi kısaca böyle anlatmaya gayret ettik inşallah. Nerede kalmıştık? Dedi ki bunun başı bi asli dinikum evvelehu ve ahirehu ve ussahu ve ra'sahu dedi. Ve huve şehadetu en la ilahe illallahu ve arifu ma'naha, ve onun manasını bilmendir dedi. Neyi anlattık burada? Dinin asıllarını anlattık kısaca kardeşler. Normalde dinin asılları dedim ya mustakil bir dersle anlatılması gerekiyor ama kelime-i tevhid de zaten bunu anlatan bir şeydir. Biz örnek örnek vere vere anlatamıyoruz bunun içinde. Sadece kelime-i tevhidi kapsayan şey.